SOSYALİST CUMHURİYET PARTİSİ ELAZIĞ İL BAŞKANLIĞI'NIN yeni hizmet binasının resmi açılışı SOSYALİST CUMHURİYET PARTİSİ Genel Başkanı Mehmet Bedri Gültekin'in katılımıyla yapıldı. SOSYALİST CUMHURİYET PARTİSİ'nin Elazığ İl Başkanlığı'nın yeni hizmet binasının resmi açılışı düzenlenen törenle yapıldı. Açılış törenine SOSYALİST CUMHURİYET PARTİSİ Genel Başkanı Mehmet Bedri Gültekin, İl Başkanı Ali Fuat Gürgöze, partililer ve davetliler katıldı. SOSYALİST CUMHURİYET PARTİSİ Elazığ İl Başkanı Ali Fuat Gürgöze, parti olarak Elazığ'da hedeflerinin olduğunu söyledi.
Her şeyden önce ülkeye faydalı işler yapmak, Türkiye'de aranılan ve Türkiye'nin sorunlarını çözebilecek bir kadro birikimini bir araya toplayıp Türkiye'de güzel şeyler yapmak, devrimci bir birikimi bu parti çatısı altında toplamak asıl hedefimiz. Bunun için çaba harcıyoruz, çaba harcayacağız. Arkadaşlarımız emek harcıyor. Hepsine teşekkür ediyorum.
SOSYALİST CUMHURİYET PARTİSİ Genel Başkanı Mehmet Bedri Gültekin de Türkiye İttifakı kurmak için çalışmalara devam ettiklerinin altını çizdi.
İdeolojik tutumu ne olursa olsun. Yani dünyaya bakışı senden farklı olabilir. Daha değişik düşünebilir. Ama bu dört maddeye evet diyen bütün partilerle bir araya gelmek ve bir Türkiye İttifakı kurmak. Biz bunun için çalışıyoruz SOSYALİST CUMHURİYET PARTİSİ olarak. Bugüne kadar Doğru Parti İl Başkanımız burada. Doğru Parti Genel Merkezi'nde de görüşmelerimiz oldu. Türkiye Komünist Hareketi'nden arkadaş var burada, bu aramızda bulunuyor. O arkadaşlarımızla da görüştük. DSP ile görüştük, Adalet Partisi ile görüştük, Sol Parti ile görüştük. Yani çok çeşitli partilerle görüştük ve görüşmelerimiz devam ediyor. Önümüzdeki günler içerisinde bu çalışmalarımızı da hızlandıracağız ve Kasım ayı içerisinde yani ilk sonuçlarını elde etmeyi umuyoruz yürüttüğümüz bu çalışmaların ve seçime kendi Cumhurbaşkanı adayımızla Türkiye İttifakı kendi Cumhurbaşkanı adayıyla katılacak.